Efendim öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler deyiz. Nazik davetiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz.
Ama ön etapta biraz sizleri tanımak istiyorum. Yusuf Bey, Bahar Hanım kimdir?
Biz önceden beridir bu iş aklımızdaydı. Böyle bir fikir aklımızdaydı.
Hı hı.
Ondan sonra birden bir açalım dedik.
Bir anda oldu.
Bir anda olan bir şey ve oğlumuzun, benim ve eşimin baş harfleriyle oluşan bir firma oldu bu.
Harika. Hı hı.
Sonra iki aydır bu sektördeyiz. Eş...
Çiçeği burnunda çok tatlı bir sektörüz.
Teşekkür ederiz. Eşim daha önceden yapıyordu bir abimizin yanında.
Hı hı. Hı hı.
Sonra biz kendi dükkanımızı açmaya karar verdik ve şimdi bu güzel dükkanımız.
Harika gerçekten. Biraz da sizden dinleyelim mi? Bizler kimiz, neler yapıyoruz?
Tabii ki ben Bahar Uysal, bir çocuk annesiyim.
Hı hı.
on beş yaşında bir oğlum var. Onunla birlikte onun daha güzel bir geleceği olsun diye böyle bir girişimde bulunduk.
Hı hı. Allah bağışlasın öncelikle. Tüm motivasyonumuz da oğlumuz için değil mi şu anda?
Kesinlikle. Evet, kesinlikle öyle.
Harika gerçekten. Peki e, buraya gelince ben ne bulabiliyorum? Ben bunu merak ediyorum. Bir çiçekçiden en fazla ne kadar yararlanabiliyor burada bir müşteri?
Buradan saksı çiçeklerimiz var. Günlük taze geliyor.
Hı hı.
Yani taze olmasına çok özen gösteriyoruz.
Evet.
Buket çiçeklerimiz var. Yapay aranjmanlarımız var.
Hı hı.
Bebekler için teraryumlarımız var. Ayıcıklarımız var. Balon satışlarımız var.
Evet. Sevgililer günü, çiftler için bunlar çok avantaj oluyor değil mi?
Evet.
Buket veya aranjman hazırlarken nelere dikkat ediyoruz? Nelere dikkat etmeliyiz?
Ee, Öncelikle karşımdaki e, müşterimin ne istediğine bakıyorum.
Hı hı.
Kime hediye alacak? O benim için çok değerli.
Hı hı.
Bir anneye gidiyorsa ona göre çiçek seçimleri yapıyorum. Ya da eşe gidecekse onun için. Bir kadının kalbine dokunabilecek tüm yolları e, deniyorum açıkçası.
Bir kadın olarak.
Kesinlikle. E, taze olmasına çok dikkat ediyorum.
Hı hı.
Özellikle e, biraz daha büyük olmasına dikkat ediyorum.
Peki e, şunu merak ediyorum şimdi. Taze olması önemli dedik. Bir çiçekçinin en önemli e, olayı bu sanırım.
Evet.
Biz tedarik sistemi nasıl ilerliyoruz?
E, şöyle, biz normalde üç dört günde bir e, toplu e, mezatlardan alışveriş yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
üç dört günde bir çiçeklerimiz e, tazeleniyor, yeni stoklar geliyor.
Hı hı.
O şekilde ilerliyoruz.
Peki kargo siparişlerinde e, en uzak mesafe ne? Çiçekleri ne kadar koruyabiliyoruz? Ne kadar e, kilometre bazında çalışabiliyoruz?
E, biz Ankara'nın her yerine götürüyoruz.
Harika. Çok taze bir şekilde.
Gün içerisinde teslim, teslim yapıyoruz.
Hı hı. Peki tedarik sürecini merak ediyorum. Evlilik arifesindeyim.
Hı hı.
E, buket, e, gelin çiçeği yapacağım. Bir de nikah masasına güzel bir aranjman istiyorum.
Hı.
Bunun için sizinle iletişime, kur, iletişime geçtim. Ama ne kadar süre önce gelmem gerekiyor? Hazırlıklar ne kadar sürüyor?
Yine haftalar öncesinden haber ederseniz kapsamlı bir şekilde yaparım ama bir gün öncesinden haber verseniz bile ben elimden geldiğince e, araya sokup onu halletmeye çalışıyorum.
Hı hı. Muhteşem. Bu da zaten samimiyetinizin bir göstergesi aslında hakikaten.
Evet. Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Zaten, e, aranjmanların hepsini de Bahar Hanım elleriyle hazırlıyor. Gerçekten hani sizler de izleyeceksiniz. Mükemmel bir profesyonel el işçiliği aslında. Yani burada gerçekten konuşulacak çok şey var. Ben de istiyorum ki seyircim her şeyin detayını çok güzel bir şekilde görüp öğrenebilsin aslında. E, peki şimdi şunu merak ediyorum. Ürünleri nereden tedarik ediyoruz?
Çiçeklerimizi mezatlardan, e, ve seralardan taze olarak günlük getiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, her geldiğinizde her çeşit çiçek bulabilirsiniz.
Yani bu da bizi taze tutan şey aslında. Bu mis kokunun sırrı burada yatıyor değil mi?
Evet. Kesinlikle evet.
<laughs> Peki. Şimdi Yusuf Bey, şimdi işin çiçekli kısmını ben Bahar Hanım'la konuştum. Şimdi işin ticari kısmına gelmek istiyorum biraz da.
Evet. Tabii ki.
Müşteri memnuniyetlerimiz nasıl, nasıl dönüşler alıyoruz?
Çok güzel dönüşler alıyoruz.
Hı hı.
Atıyorum teslimat hızından, teslimat sırasında güler yüzden ve kişiye doğru kişiye teslimattan genellikle hep güzel dönüşler alıyoruz.
Hı hı. Çok sevindim. Bunu da hak ediyorsunuz. Hakikaten öyle.
Teşekkür ederiz.
Peki gelecek planlarımız neler? Büyümeyi düşünüyor muyuz? Şubeleşmeyi düşünüyor muyuz?
En büyük hayalimiz büyümek.
Hı hı.
Hani Ankara'da, hatta Türkiye genelinde ses getiren bir çiçekçi olmak.
İnşallah. Hı hı.
Ya işte bir yuva çiçekçilik vardı. Ufacık bir yerden başladı ve şu an Ankara'da, Türkiye genelinde onlarca, binlerce şubesi olmayı çok istiyoruz.
Hı hı. İnşallah. Oğlunuza bırakacağınız en büyük, en kıymetli miras hakikaten.
Kesinlikle.
Evet.
Peki iletişim kanallarımız neler? Şimdi seyircim beni izledi. Sizi çok sevdi. Samimiyetinizi gördü. Bir merak etti. Ya hani ben bir gelin buketi hazırlayacağım. Ben arabamı süsleyeceğim. Bunlara nasıl ulaşacağım? Bu insanlar kimdir dedi. İletişim adreslerimizi alayım mı sizden?
WhatsApp üzerinden, Instagram sayfamız üzerimizden alt tire yuba alt tire çiçekçilik olarak Instagram sayfamızdan görsellerimizle ulaşarak ve bize D M üzerinden görsel atarak siparişlerimizi, istenilen bütün siparişleri hazırlayıp teslimat yapıyoruz.
Hı hı. Instagram kullanıcı adınızı alabilirim. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ne istediğiniz harika. Harika. Zaten iletişim numaramız var. WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirler.
En özel, en güzel günlerinizi çiçeklerle, güzel kokularla süslemek istiyorsanız bizi tercih edebilirsiniz.